İkinci adımın birinci sütunu proses parçası. Proses parçası dediğimiz aslında bizim ürettiğimiz ürün. Operasyon değil, ürettiğimiz ürün arkadaşlar. Örneğin ne üretiyor olalım? Elektrikli motor montajını üretiyor, yapıyoruz. O zaman bir nolu sütunda yazacağımız elektrikli motor ya da direksiyon üretiyoruz. Şu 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 numaralı direksiyon simidi. Yani ürünün ismini yazıyoruz, parçayı yazıyoruz. Geldik ikinciye. İkinci adım ise, ikinci sütunda ise o, o parçanın hangi prosesine ait olduğu o satırın. Örneğin direksiyon üretiminin montaj prosesi, direksiyon üretiminin plastik kaplama prosesi, direksiyon üretiminin e, mil montaj prosesi şeklinde olabilir. İş akış şemasındaki detaylarla örtüşmek kaydıyla arkadaşlar. Sonra proses iş elemanı. İşte burada karşımıza çıktı. Formda mor renk ile tanımlanmış olan dört M. İşte o dört M'de o operasyondaki ve o parçadaki o proses iş elemanlarından hangileri var, hangileri yok. Olanları buraya yazıyoruz. Hemen örnekle biraz daha işimizi kolaylaştıracağız. Bakalım. Ürün ve proses bölümüne birinci sütuna örneğin rotil üretimini yazdık arkadaşlar. Şirket rotil yapıyor. Direksiyon simidi üretiyor olabilirdik. Koltuk üreten bir şirket olabilirdik. O zaman buraya koltuk yazacaktık arkadaşlar. İkinci sütunumuz proses adımları. Bakın burası aslında bir nevi iş akış şeması. Biz şu anda bu örnekte, ekrandaki örnekte yalnızca küre çapını tornalama operasyonuna bir F M E A yaptığımızı varsayalım. Ve dört M içinde şunları yazabiliriz. Bir, çalışan işçi, makina C N C'de işliyoruz ve tornalanacak parça yazmışız. Ve tornalanacak parçaya soru işareti koymuşuz. Bununla ilgili yorum yapacak var mı aramızda? Niçin tornalama, tornalanacak parçaya soru işareti yazdık? dört M'in içerisinde arkadaşlar işleyeceğimiz parça olmayacak. Bakın bu dakika itibariyle inceleyeceğiniz, incelediğiniz bir sürü F M A'da görürseniz şaşırmayın. Orada yeni F M A modelinde işleyeceğimiz parça M olarak kapsama dahil edilmiyor. dört M'in içerisinde yok. Ama buraya şunu yazabilirdik. C N C'deki kesme sıvısı, o da bir iki M, M malzeme üçüncü M olarak karşımıza çıkabilirdi. Bu örnekte dahil edilmediğini varsayıyoruz. Hadi bir örneği daha netleştirelim şimdi. Formun üzerine yazılmış haliyle görelim örneğimizi.
Örnek arkadaşlar formda olduğu gibi bir, iki ve üç sıralamasıyla gideceğiz. Ekranda görüyorsunuz değil mi? bir burada, iki burada, üç burada. Size gönderdiğim formda orijinal kitapçıkta olmayan bir de burada küçük açıklamalar var. Böyle büyüteçle göreceksiniz A üçe çıktı almazsanız. Bunlar da, bu açıklamalar da bizim bu sütuna geldiğimizde ne yapacağımızı anlatıyor bize. En kolay adım yapısal analiz demiştik. Burada çok ihtiyacımız olmayacak. Yine de yazalım. Mafsal mili rutin, küre çapı tornalama bizim operasyonumuz numarası yirmiymiş. Dikkat! Burası da, burada bir uyarı yapmak istiyorum. İş akış şemasında ya da proses akış şemasında küre çapı tornalama prosesinin numarası kaç ise hem F M A'da hem de kontrol planında aynı numara örtüşmek zorunda ve isimler de aynı olsun. Yani iş akış şemasında yirmi numaralı operasyon küre çapı tornalama, F M A'da yirmi numaralı operasyon küre çapı tornalama, kontrol planında da yirmi numaralı operasyon küre çapı tornalama olmak zorunda. Hata yapmayalım. üç nolu sütunu doldururken bizim küre çapı tornalama prosesimizdeki M'lerimiz dört M'den burada iki tanesi olduğu varsayılmış bir örnekte. En basit iki adımdı. Vakit hiç harcamadık. Zamanı kullandık. Gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranın sol tarafında kocaman bir gülen yüz var. Bakın burada da alacağımız mesaj şu. Bunu lütfen not alın. Üçüncü adımda ki her türlü düşüncemiz olumlu olacak. Bu çok önemli bir tüyo. Üçüncü adımdaki her türlü düşüncemiz olumlu olacak. Yani burada parça yerine oturmaz. Parça kırılır. Çapaklı olur. Araç kaza yapar gibi bakın hiç olumlu olumsuz cümle kullanmayacağım burada. Her şey olumlu olacak. Üçüncü adımın en önemli detayı bu arkadaşlar. Ve üçüncü adımın başlangıcı dört numaralı sütunla olacak. Dört numaralı sütuna şunu yazacağız. Prosesten, yani küre çapı tornalama prosesinden iki nolu yere bakın, o da maviydi. Biraz sonraki slaytta göreceğiz. İki nolu sütundan ne bekliyorum? Ama olumlu yönde ne bekliyorum? Dikkat! İki nolu prosesten olumlu yönde ne bekliyorum? Onu yazacağız dört nolu sütuna. Sonra bir adım geri geleceğiz mehter gibi. Bir, bir adım gelerek beş numaralı sütunda bu prosesin küre çapı tornalamanın Proses parçası fonksiyonlarının beklentisi. Yani şirketimize, müşterimize, araç üreticisine ve son kullanıcıya olan olumlu beklentisine onu yazacağız. Olumlu kelimesini ısrarla vurguluyorum. Sıkılmayın ama burada da çok hata yaptığınızı göreceksiniz. beşten sonra geldik altı nolu adıma. altı nolu adımda ise proses iş elemanlarının küre çapını tornalarken dört numarayı gerçekleştirirken onlardan beklediğimiz olumlu faaliyetler olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla ikiyi doldururken, düzeltiyorum, dördü doldururken ikiye, beşi doldururken bire, altıyı doldururken ise üç nolu renkleri de eşleşen sütunlara bakıyor olacağız. Hadi bir örnek yapalım. Her iki adımı da aynı anda göreceğimiz bir örnek olsun bu. Evet, bakın hem iki nolu adımı hem de üç nolu adımı formda aynı anda görüyoruz. Açıklamalar da net. Okunabilir herhalde sanıyorum açıklamalarımız da burada. Neyi ne yapacağımızı buradan göreceğiz. Bir numaraya mafsal mili demiştik. Mafsal milinin küre tornalama faaliyeti demiştik. Operatör ve makine buradaki proses iş elemanı olacaktı. Ve fonksiyonel analizi doldururken dört nolu üstünden başlayarak önce iki nolu üstüne bak. iki nolu üstünde belirtilen prosesten ilgili ürünle ilgili ne bekliyoruz? Yani küre çapı tornalamadan ne bekleriz? Küre çapının uygun olmasını bekleriz. Bakın olumlu. Küre çapının büyük olması, küçük olması ya da büyük olmaması, küçük olmaması gibi cümle yok. Olumlu. Küre çapının uygun olması. Başka ne beklentimiz olabilir? Yüzey pürüzlülüğünün uygun olması. Başka ne beklentimiz olabilir bu tornalamadan? Yani tam bir dairesellik olması gibi sayısız beklentileriniz olabilir bu prosesten. Sonra dört nolu adımdan sonra, sıradan sonra beş nolu sütuna geliyoruz. beş nolu sütunu yaparken ise bir nolu sütunda belirtilen parçanın, o yani mafsal milinin dört nolu proses adımında bir firmamızda, iki müşteride, araç üreticisinde ve son kullanıcıdaki fonksiyonu. Hadi yapalım. Küre çapı uygun olur ise mafsal mili bizim şirketimizde uygun tork değeriyle montaj yapılabilirliği sağlıyor. Bizim sattığımız müşteriye hiçbir etkisi yokmuş. Bazen bu durumlar da olacak. Yapacağımız bu hata türünün hiç müşteride görünür bile olmayacak. Gözükmeyen bir yerde çapak olması. Araç üreticisi anlayamayacak ya da müşteriniz göremeyecek. Fonksiyona neden olmayacak.
Aynı zamanda son kullanıcıya eğer küre çapında bir hata yapar isek son kullanıcının satın almış olduğu mafsal mili parçası beklenenden daha çabuk bozulacak ve son kullanıcı yani sürücü aracını servise daha erken götürecek. İlişkiyi umarım kurmuşuzdur. dört nolu sütunun daki beklentimle beraber proses parçasının fonksiyonlarının olumlu beklentileri. Peki geldik altı nolu sütuna. altı nolu sütun ise üç nolu sütundaki iş elemanlarının, hemen bakıyorum üç noluya, geldiğim iş elemanları bu kapsamda bir tek operatör ve C N C makine var. Belirledim. O zaman F M A'nın sonuna kadar hep mor gördüğüm sütunlarda operatör ve C N C'yi hemen yazacağım. Tıpkı burada olduğu gibi operatör ve C N C. Sanırım gözüküyor. Hemen yazacağım. Şimdi üç nolu adımdayız. Haliyle her şeyi gülerek, yani olumlu, gülen yüz düşünüyorum. O zaman üç nolu sütundakilerin dört nolu faaliyetteki fonksiyonları nelerdir? Örneğin operatör küre çapının uygun ölçülerde olması için ne yapar? Ne iş yapar? Örneğin soğuk parçayı aşığı iki punta arasına yerleştirir ve makineyi çalıştırır. Operatörün bir tek görevi buymuş bu parçada, bu operasyonda. Aynı zamanda küre çapının uygun olması için bir de makinenin de etkisi varmış bu örnekte. Niçin makine dedik? Çünkü üç nolu sütunda makineyi proses iş elemanı olarak tanımladık. Evet, makinenin etkilerine uygun küre çapını çıkartabilmek için yüzey tornalaması yapar, uygun ilerleme hızı, uygun kesme hızı, uygun ta- kesici takım seçilir ise operatör de parçayı doğru konumlandırırsa iki punta arasına, demek ki küre çapı uygun olan parçalar üretebileceğiz anlamı taşıyor üçüncü faz.